Allah'a o kadar.
Tamam tamam, fazla şey yapma.
<laughs> Ya sen nasıl bir çocuksun ya?
Ulan oğlum ne gülüyorsun be? Hiç mi damat görmedin hayatında?
Allah gerçek etsin inşallah.
Oğlum ne güzel olmuşsunuz lan.
Teşekkür ederiz, teşekkür ederiz.
Oha! Çok iyi olmuşsunuz.
Baba biz sözünün eri olan insanlarız.
Siz adamsınız.
No.
Sizi çok seviyorum o yüzden. Of. Anlamlı. <laughs>
Evet oturalım.
Cins fark etmiyor ya.
Oturalım. Oturalım.
<laughs> Furkan.
Ha.
Abi ben ceza yapardım da bak. Sizin için açtım ha.
Ne oldu?
Görmüyorsunuz mu?
Hastane.
Oha.